Midyat'ta ben ilkokulu bitirdim. İlkokulu bitirdikten sonra çobanlığa başladık. dört beş sene çobanlık yaptık ilkokuldan sonra. Ondan sonra tabii biz köyde oturuyorduk. Ben şehire geldiğimde baktım bu ustalar bu sanatı yapıyordular. Ben de çok merakım oldu. Ondan sonra bu sanata atıldım. Ee, eski burada Midyat Hristiyanlar vardı. Midyat Hristiyanlar bu işi, bu sanatı yapıyordular. Ben de yanlarında çırak olarak çalıştım. iki üç sene çalıştım. Çırak. Ondan sonra kendi kendiliğe ben bu işi başladım. Ee, eskiden bu ekseri köylerde yapılıyordu. Yani köylerde köşe, kapılar, e, pencereler, süsleri, etrafları, şömine ve cami mihrapları, minberleri oluyordu. Ekseri bu işlerde, kiliselerde, kiliselerde de bu işler çok oluyordu. Hala daha bu kiliselerde daha onarımlarını yeniden yaptırıyoruz. Hem soğuk için hem sıcak için önemli, güzel bir taştır. Yani dona karşı dayanıklıdır. Hem de sıcağa karşı sıcak olmuyor. Yani Temmuz ayında şöyle elimizde koyduğumuz zaman bakıyorsun buz gibidir. Sıcaktan kaçıyor. Kışında sıcak oluyor, yazın serin oluyor. Özelliği budur. Önce ocaktan çıkardığımız zaman yumuşaktır. Sonra sertleşiyor. Gittikçe sertleşiyor taş. Bozulma imkanı yoktur. Zahmetlidir ama en az biraz zevklidir. Çalışması zevklidir. Yani bir taşın şöyle bir taş, bir iki gün, üç gün çalışıyoruz böyle bir taşta. Zevk olmasa zaten çalışılmıyor ki. Zevkli olduğu için işte bir iki üç gün bir taşta çalışıyoruz. Tabii zevkli olmazsa nasıl çalışılacak? Bırakır gider. Ben değil, herkes bu sanatı yapan kişiler herkes seviyor. Yani bu sanatı yapan kişiler bu sanatı seviyor.
Şablonları biz çiziyoruz. Mesela şu parçayı dörte bölüyorum. Dörte böldükten sonra yani küçültüyoruz. Ona göre e, şablon, yani üçte birinin bir şablonu yapıyoruz. Yan yana koyduğumuzdan şöyle çıkıyor. Vallahi Midyat'ta ekseri Manastır'da, Deyrul Umar'da çok çalıştık. Ekiple beraber orada belki on yedi yıl falan çalıştık. Orada büyük eserlerimiz var. Burada kiliselerde var, evlerde var, Midyat evleri tüm bu sanattan yapılmış. Bizim belediye konağı, yani belediye hükümeti orada biz eskiden yaptık, işte seksen birde yaptık onu. E bayağı işler yani oluyor. Devamlı yaptık, hem de çırak yetiştirdik, usta yetiştirdik. Eskiden Midyat'ta yedi yüz tane usta çıkıyordu. Bugün Süryani, hepsi Süryani. E bu Süryaniler göç ettiler. E biz mecburen e, Müslümanlar bu sanatı öğrendik, e, devam ettiriyoruz. Bizim burada Midyat'ta üzüm çok meşhurdur. Üzüm şarabından yapılıyor, yapıyordular. Eskiden Hristiyanlar e, siyah üzüm vardı. O siyah üzümden şarap yapıyor. Hala devam ediyor o şarap. Yani çok meşhurdur. İşte onun için ekseri seviyordular, üzümü seviyordular. Bir sembol gibi kullanıyorduk o işler, işte yaptırıyorduk. O üzüm desenlerini çok yapıyorduk. Zincirler yapıyorduk, desenler yapıyorduk. İşte yani kendimizden çıkardığımız desenler de var. Eski desenler de, bulduğumuz desenler de onlardan da fotoğraflarını çekip yaptırıyoruz. Yani devam ettiriyoruz bu işi. Şimdi eskiden şöyle, mesela eskiden elle çıkarıyorduk taşları ve araba, traktör falan yoktu o zaman. Hayvanlarla taşıyorduk eve. Ondan sonra orada yonup bir ev yaptırıyorduk. Ama şimdi dağ makineleri bulduk. Dağ makineleri yaptırdık. Bu asfalt makineleri orada taş çıkarıyoruz. Burada da makine var. Mesela eskiden bir ev yaptığımızda bir sene uzuyordu. Şimdi yirmi gün, en çok otuz gün bitiriyoruz bir evi. Yani senede on ev bitiriyoruz. Eskiden bir ev yapıyorduk. Bir yılda bir ev yaptırıyorduk. Şimdi yani bu duruma göre on ev yapıyoruz. Yani iş on kat değişmiş. Ustalık aynı. E, ustalık değişmez. Fazla usta yetiştiriyoruz. E, eskiden o kadar usta yoktu. Şimdi çoğalmış ustalar var. yedi sekiz tane atölye var şimdi Midyat'ta.
Eski Midyat hepsi süslü ev, kemerli ev, kapı pencereler etrafı ekseri gül, süs yapıyorduk, zincirler yapıyorduk. Yani bu tür işleri severdiler. Para olmasa da yapıyordular bu işleri. Yani bir zevk gibiydi. Bir yani ne bileyim yani herkes bu işi severdi, yapardı. Olur, süslü de ev var. Var yani çok. Süslü de ev var, süslü de ev çok. Yani insan zevkine göre bir ev yapıyordu. E süslü ev pahalıdır. Düz bir ev yaptığında mesela elli milyar, e, süslü yaptığında yüz milyar. Yani iki kat fark ediliyor. El sanatı olduğu için çok tercihlidir. Ekseri murçla yaptırıyoruz. Bunlarla yani makine işi değildir bu. El işidir. Makine de olmaz, kırar. Biraz taşımız yumuşak olduğuna göre zamanla sertleşiyor. Ekseri bundan daha tercih ediyoruz. Şimdi taş e, temizdir, güzeldir. Yani eski evlerden yaptırıyor, hep dolu yılan falan akrep dolardı. Şimdi öyle bir ev olduktan sonra bir haşerat bir şey bulunmaz bu evlerde. Ama eski evlerde tüm haşeratları dolardı. Eskiden şey de yoktu yani ilaç milaç da yoktu. Ha bu adama akrep soktu. Ha her gün dört beş kişiye bir akrep sokardı. Ama şimdi yok. Temiz oldu. Şimdi bu atölye azihane gibidir, ev değildir bu. Yani burada yani süs için gelen giden maket gibi yaptırdık bunu. Yani gelen kişi görsün, yani bu sanatı görsün, bilsin. Mardin'de Kasimiye Medresesi var. Orada iki üç sene ben on sene belki oluyor. Orada yani onarımlarını yaptırıyoruz. Ekip gönderiyoruz oraya. Müze var. Müze, Mardin Müzesi var. Belki on beş yıl falan çalıştık Mardin Müzesi'ne. Eskiden kiliseydi. Sonra müzeye çevirdiler. Yani eskiden kalıntı desenleri de vardı.
O desenlerinin tamirini yaptırdık. Ondan sonra bazı yerlerde de işin devamını devam ettirdik. Bir de o kalıntılardan kalan desenler çizip devam ettiriyoruz. O ustalar, yani biz öyle düşünüyoruz. Diyoruz ki bu ustalar da bizden daha güzel ustaymış. Bizden daha iş yapmış. Onu hissediyoruz. Yani bu adam da becer, beceriyordu bu işi demek. E biz de aynı o deseni, biz de ayrıca bu sanatı yapmak istediğimizde beceriyor muyuz, beceremiyor muyuz? Onu düşünüyoruz.
Midyat'ta taş ustalarının şıkırtılı taktuka seslerine reyhani de karışır bazen. Midyat'ın Gelüşke Hanı'nda Veli Bey konuklarını reyhani ile karşılar.